Arkadaşlar merhabalar. Bu derste e, önce biraz komutlardan bahsedeyim. Sonrasında çizimlere devam ederiz. Şimdi e, katı modelleme ile bir box modellemesi yapalım. Bakın gördüğünüz gibi katı bir cisim. Şimdi katı cisimlerde patlatma yapılabilir. Katı cisimleri patlattığımızda yüzey olarak bunlar patlayacaktır. Hemen şu şekilde göstereyim. Bakın cismin içini bu şekilde görebilirsiniz. Katı cisimlerin patlatılması gördüğünüz gibi yüzey olarak olacaktır. Bu e, yüzey olarak patlatılmış cisimler tekrar katı hale getirilebilir mi? Bir de ondan bahsedeceğim. Önce bu şekilde kalsın. Silindir yapalım. Tekrar silindirimizi bir patlatalım. Bakın silindirimizin üst kısmını yukarıya doğru taşıdığımızda, hatta içine baktığımızda bunun da e, yüzey olarak patladığını bu şekilde görebileceksiniz. Görüyor, görünüyor ya şu anda. E, bunları katı hale tekrar getirme komutu var arkadaşlar. Explode komutuyla bunları patlatabilirsiniz. Patlattıktan sonra da bakın yüzey olduğunda zaten bunların e, dikdörtgen ya da kareli şekilde yüzeylerini bu şekilde görebileceksiniz. Şimdi size e, bunları tekrar katı hale getirme komutundan bahsedeceğim. Komut satırına yazıyoruz. Createsolid. Createsolid komutumuz gördüğünüz gibi yüzeyleri katı yapmaya yarayan bir komuttur. Createsolid komutuna giriyoruz. Tüm yüzeyleri seçiyoruz. Enter dedik. Bakın tekrar katı hale geri döndü. Yine createsolid diyoruz. Seçiyorum silindiri, enter dedim. Silindirimiz tek parça katı haline döndü. Bir de burada e, anlatacağım bir şey daha var arkadaşlar. Size daha öncesinde e, anlatmıştım o komutu. O komut üzerinde bir uygulama yapalım. Bunu yukarıya yüz ve iki yüz olacak şekilde kopyalayalım. Ortadakini skala komutumuzda iki katına çıkartalım. iki enter dedim. iki kat büyüttüm. Bizim bir loft komutumuz vardı. Loft komutuyla bunları seçiyorum. Enter, enter dedim. Bakın katı hale getirdim. Loft komutu bazı durumlarda katı yapacaktır. Bazı durumlarda ise katı yapmayacaktır. Hemen şöyle göstereyim. yüz boyunda Bu yöne de elli boyunda bir üçgen yapalım. Yine bu tarafa doğru yüz elli boyunda, bu tarafa doğru da yüz boyunda bir üçgen daha yapalım. Region komutuyla önce bunları bir tek parça yapalım. Tek parça yaptıktan sonra yukarıdaki üçgeni alalım. Bunun artı Z yönünde elli yukarısına bırakalım. Şimdi bunu bir katı cisim yapacağım. Yine loft komutuyla yapabilirim. Bakın bunu seçiyorum, bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu da bir katı cisim olduğu gibi. Fakat e, loft komutu bazı cisimleri bu şekilde katı yaparken bazılarını da yüzey olarak yapar. Gördüğünüz gibi. E, şu anda görmüş olduğunuz cisimde yüzeyler var. Bakın görebiliyorsunuz. Cismin içi boş. Katı bir cisim değil. Şimdi bunu yüzey olarak yaptığında bunu da katı yapabileceğimiz komut yine createsolid komutudur. Katıya çevir. Seçiyorum. Enter dedim. Şu anda gördüğünüz cisim artık tek parça katı bir cisim haline geldi. Createsolid komutunu e, cisimleri katılaştırmak için yüzeyleri, e, birbirine birleştirilmiş yüzeyleri katı hale getirmek için kullandığımız bir komuttur. Createsolid komutu. Evet. Createsolid komutu bu kadar arkadaşlar.